Squid Game'in ikinci sezonunda frontman Hwang In-ho oyuna geri dönüyor ancak bu kez bir organizatör olarak değil, katılımcılardan biri olarak. Pek çok kişi eğer aniden yarışmalardan birinde kaybederse ne yapmayı planladığını merak ediyor. Hadi konuyu yakından inceleyelim, planının mükemmel bir şekilde düşünülmüş olduğunu göreceksiniz. Her oyunun ayrıntılarına girmeden önce Frontman'in neden bu oyunlara katıldığını inceleyelim. Birçok kişi ilk sezonun sonunda Oh Il-nam ve Hwang In-ho arasında geçen diyaloğu unutmuş olabilir. Oh Il-nam burada oynamanın izlemekten daha eğlenceli olduğundan bahsediyor. İzlemek oynamak kadar eğlenceli olmayacak. Bu Hwang In-ho'nun oyunlara katılma kararının bariz bir ön koşulu gibi görünebilir. Ancak bunu çürüten küçük bir detay var. İlk sezonun beşinci bölümünde oyunların düzenlendiği adaya sızmayı başaran dedektif Hwang Jun-ho arşivlerde çok ilginç bilgiler buluyor. Özellikle yıllara göre Squid Game kazananlarının bir listesini keşfediyor. Frontman iki bin on beş oyunlarının kazananı olarak listelenmiş. Bu da demek oluyor ki bu onun oyunlara ilk katılımı değil ve bir katılımcı olarak nasıl bir deneyim yaşandığını çok iyi biliyor. Hatta bunu ikinci oyunda Seong Gi-hun'un gözleri önünde eğlenceli bir şekilde dile getiriyor.
Aramızda eski bir galip de var.
Dolayısıyla Hwang In-ho'nun oyunlara katılımının tek sebebi eğlenmek değil, muhtemelen Seong Gi-hun'un güvenini kazanmak, onun planlarını öğrenmek ve kahramanlık yapmaya çalıştığı için ona bir ders vermek. Şimdi Frontman'in kendi oyunlarında nasıl hayatta kalmayı planladığını adım adım inceleyelim. İlk oyunda Hwang In-ho dehasını gösteremedi çünkü bu oyuna hiç katılmadı. Bunun birkaç nedeni olabilir. bir. Oyunun tehlikesi. Oyuncu yüz doksan altının sayesinde gördüğümüz gibi sadece kendi hatanız yüzünden değil başka sebeplerle de ölebilirsiniz. iki. Oyuncular arasındaki kaos. İlk oyuna katılan dört yüz elli beş kişi olduğu için oyuncuların endişeleri ve kalabalık yüzünden sıfır sıfır bir numaralı oyuncunun eksikliği fark edilmeyecek. üç. Tüm oyuncuları oyunda tutma amacı, Frontman'in ilk oyunda bulunmaması aslında iki bin yirmi dört oyunlarına katılmayı baştan planlamamış olabileceğini gösteriyor. Hepimiz Seong Gi-hun'un katılımcıları kurtarmak ve oyunları sonsuza kadar bitirmek için geri döndüğünü hatırlıyoruz. İlk oyunu izleyen Hwang In-ho, dört yüz elli altı numaralı oyuncunun daha ilk dakikalardan itibaren liderliği ele aldığını fark etti. Eğer herkes Seong Gi-hun'u dinlemeye başlarsa iki bin yirmi dört oyunları tehlikeye girebilir ve yarıda kalabilirdi. Bu teori oldukça mantıklı çünkü oyunların durmasını bizzat engelleyen kişi Frontman'in kendisiydi. Daha sonra Seong Gi-hun'un fikrini değiştirmek için ona acındırarak yaklaşmaya çalıştı ve ona şu sözleri söyledi.
Sirozu var ve karaciğer nakli olmalı. Ben de son çare olarak bu oyunlara katıldım.
İkinci oyuna gelirsek bu kez Hwang In-ho oyunun doğrudan bir katılımcısı oluyor. Pek çok kişi ikinci oyunun ilk oyundan nasıl farklı olduğunu ve burada da her şeyin yalnızca bir oyuncuya değil beş kişilik bir ekibe bağlı olduğunu sorgulayacaktır. Bunu nasıl önceden planlamış olabilir? Birçok kişinin fark ettiği gibi Seong Gi-hun'un takımı testi geçen son takımdı. Odada sadece iki takım ve pembe kıyafetli askerler varken bunun kasıtlı olarak planlandığı açıktı.
Eğer Han Gin-ho'nun takımı başarısız olsaydı askerler sadece dört takım arkadaşını öldürecek ancak frontman'i hayatta bırakacaktı. Böylece ortada hiçbir tanık kalmayacaktı. İkinci oyunda dikkat çeken bir başka detay Han Gin-ho'nun takım arkadaşlarıyla nasıl alay ettiği ve sinirleriyle oynadığıdır. Önceki üç oyuncunun mini oyunlarını çok hızlı tamamladığını görünce kendi sırası geldiğinde Pangichigi adlı mini oyununu sağ eliyle oynamaya başlıyor. Ancak dizinin önceki sahnelerinde onun solak olduğu açıkça görülüyor. Kardeşini sol eliyle vuruyor, uzaktan kumandayı ve bardağı sol eliyle alıyor ve oylamada düğmeye sol eliyle basıyor. Sağ eliyle yaptığı iki başarısız denemeden sonra riske girmemeye karar veriyor ve oyuncağı sol eliyle atarak takımının bir sonraki mini oyuna geçmesini sağlıyor. Üçüncü oyun ise en kaotik oyun. Ancak bu videomuzun ana karakterinin lehine işliyor. Han Gin-ho oyunu tamamlamak için bir ortak bulabileceğinden yüzde yüz emin olduğunda adil oynadı. Ancak emin olamadığında veya takımının hayatta kalma şansını tehlikeye atacak bir durum oluştuğunda statüsünün avantajlarından yararlanıp adil olmayan yollarla ilerlemeye çalıştı. Bu, film yapımcıları tarafından da ima ediliyor. Frontman'in takımını terk edip çerçevenin dışına çıktığı ve Seong Gi-hun'un arkadaşını bulamadığı anlar bu teoriyi destekliyor. Bir diğer güçlü ihtimal de frontman'in önceden hangi numaraların çağrılacağını bilmesi ve böylece tüm sonuçları hatasız hesaplamış olmasıdır. Ancak son turda iki numara çağrıldığında küçük bir risk ortaya çıktı. Frontman'in ayrıcalıklarını kullanma şansı kalmamıştı çünkü tüm odalar oyuncular tarafından doldurulmuştu ve eğer bir eş bulamazsa saklanacak bir yeri de olmayacaktı. Bu yüzden üç yüz doksan numaralı oyuncuyla eşleştiğinde her şey yolunda gidiyor gibi görünüyordu ancak girmeyi planladığı odanın dolu olduğunu fark etti. Zaman çok kısıtlı olduğundan doğaçlama yapmak zorunda kaldı. Eğer odadaki üçüncü kişiyi öldürmeseydi, süre dolduğunda diğer iki oyuncuyu öldürmek onun için daha zor ve tehlikeli olabilirdi. Yorumlarda ne düşündüğünüzü ve Squid Game'in üçüncü sezonundan ne beklediğinizi paylaşabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.